Mərhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sanqo ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken'in ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangoy ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir imaj ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klesi diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak. Yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.